Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir seriye başladık. Aslında küçük bir seri olacak. Ee, time nokta h kütüphanesini anlatacağımız bir e, seri olacak. Ee, o zaman başlayalım arkadaşlar. İlk olarak yani şu e, bizim standart kütüphanemiz zaten. Yani standart input output headers, yani standart giriş çıkış e, fonksiyonlarını kullanabildiğimiz kütüphane zaten. E, bizim öğreneceğimiz şey, bizim bahsedeceğimiz şey time nokta h. Aslında C'de, e, C programlamada zaman işlemlerini yapabilmemiz için gerekli olan kütüphane. Şimdi bununla ilgili ilk dersimizi yapalım. Int main şeklinde ana fonksiyonumuzu açtık. Şimdi arkadaşlar bu time nokta h kütüphanesinin e, kendine özgü şeyleri var. Mesela ben size şöyle söylesem, int x dediğimiz zaman aslında biz ne yapmış olduk? Burada bir değişken tanımlamış olduk biz, değil mi? Burada x'imiz bizim değişkenimiz, e, int'imiz de veri tipimiz. Mesela char y dediğimiz zaman y bizim değişkenimiz, char da bizim veri tipimiz, değil mi? Tıpkı bunlar gibi hani normalde C'de olan e, veri tipleri gibi bu da time nokta h kütüphanesinin veri tipi mesela. Time t e, d diyelim mesela. Time t d. Burada d adında time t veri tipinde bir değişken tanımlamış olduk. Time t'nin burada char'dan, integer'dan e, bir farkı yok diyebiliriz aslında. Kendine özgü bir veri tipi tamamen. Mesela bir başka veri tipimiz sizinle birlikte göreceğimiz clock t veri tipi. E, clock t f diye bir şey tanımladığımız zaman f adlı clock t veri tipinde bir değişken atamış oluruz. Biz bu dersimizde arkadaşlar time t d şeklinde bir değişken atamayı, time t veri tipinde bir e, d değişkeni ya da kendi isminize göre buraya e, tarih ya da zaman diye isimler verebilirsiniz. E, bir değişken atamayı göreceğiz. O zaman şunları bir silelim. Şunu da şöyle silelim. Şu da yorumda kalsın, aklımızda olsun diye. Tıpkı int x gibi burada time t, hatta şuraya yoruma yazalım. E, time t burada bizim veri tipimiz. E, burada zaman da değişken adımız. E, tabii siz buraya istediğiniz şekilde zaman dersiniz, S dersiniz, D dersiniz, fark etmez. Ben zaman adında bir time t veri tipinde değişken tanımlamış oldum. Şimdi umarım burası anlaşılmıştır. İkinci aşamamızda ben size bir fonksiyondan bahsedeceğim. Yine aynı şekilde time nokta h kütüphanesine ait olan bir fonksiyon. Time adlı bir fonksiyonumuz var bizim. Bu fonksiyonla biz aslında e, mevcut zamanı e, Döndürüyoruz diyelim. Mevcut zamanı işliyoruz diyebiliriz. Yani time t veri tipinde tanıttığımız bir değişkeni bunun içine gönderiyoruz ve mevcut zamanı işliyoruz. Bu time fonksiyonunun görevi tamamen bu. Şöyle de diyebiliriz. Mevcut zamanı time t veri tipinde döndürüyor da diyebiliriz. Şimdi bunun içine nasıl gönderiyoruz? Ampersand ile zaman değişkenimizi gönderiyoruz. Şimdi bunu gönderdiğimiz zaman e, yani bu aşamadan sonra bir başka fonksiyonumuz daha var. Ctime fonksiyonu. Aslında şu an anlatmaya çalıştığım şeyi de söyleyeyim. Uygulamamıza geçerli tarihi yazmak. Yani şurada gördüğümüz işte yirmi beş Mart iki bin yirmi bir Perşembe var ya. Bunu e, uygulamamıza yazabilmek. Saatiyle birlikte yazabilmek. Aynı şekilde ctime fonksiyonumuz da var. Ctime fonksiyonu da printf ile kullanılıyor. Mesela ampersand zaman diye zamanı işledikten sonra, yani time fonksiyonuyla birlikte kullandıktan sonra ctime'ı kullanabiliyoruz. Tabi bunu da printf içinde yazıyoruz. Yani şurayı e, şu şekilde printf içine almak zorundayız. Şöyle yapalım. Şurası da şöyle. Tamam. Şimdi fakat ctime zaman şeklinde basacağız ama bir format belirleyiciye ihtiyacımız var. E bu format belirleyicimiz de bizim aslında yüzde S arkadaşlar. String. Birazdan göreceksiniz. Ctime bize aslında string şeklinde e, zaman şey takvimi, tarihi döndürüyor. Mesela şimdi bunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Bunu kaydedelim mesela, ne diyelim? İlk ders nokta C diyelim. C uzantılı bir şekilde kaydettik. Güzel. Şimdi mesela bize ne döndü? Perşembe, Thursday, March, yani Mart ayı yirmi beşinci gün. Sonra aynı şekilde şurada zamanı döndü. Yani e, mevcut saati döndü. İşte yirmi elli şeklinde. Burada da bizim yılımız döndürüldü. Tamamen bu şekilde kullanılıyor. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Ee, hani time'ı bu şekilde hani printf içinde kullanamaz mıydım? Hani time'ı printf içinde kullansam? Hayır. Yani time'ın e, time ve ctime fonksiyonlarının amaçları tamamen e, ayrı ayrı arkadaşlar. Yani time zamanı işliyor. Burada tanıttığımız zamanı işliyor. E, zamanı işledikten sonra da ctime şeklinde bunu döndürüyoruz. Tabi illa bu şekilde uzun uzun da yazmanıza gerek yok. Ctime'ı burada e, mesela time t deyip time t x şeklinde bir veri tipi tanımlayıp e, bunu ctime deyip içine de bizim e, zamanımızı gönderirsek, mesela zaman şeklinde gönderdik.
Ee, bunun içine de ctime zaman şeklinde yazmak yerine direkt x yazarsak yine yüzde s format belirleyici şeklinde bize yine güzel bir şekilde tarihimizi dönecek. Aslında bunu niye yaptım? Bunu yapmamın nedeni ctime'ın bize döndürdüğü şeyin aslında e, yine aynı şekilde time t veri tipiyle ilişkili olduğunu göstermek istediğimden dolayı e, bunu da gösterdim. Ama en güzeli şu zaten. Ben şunu kullanıyorum. Şunları tamamen siliyoruz. Şu. Bu şekilde biz uygulamamıza mevcut zamanı yazdırabiliriz. Şimdi şunu soracaksınız. Ee, hani buraya yazdığımız zamandan ben sadece saati almak istiyorum diyebilirsiniz. Veya sadece yılı almak istiyorum. Ee, bunu nasıl yapabilirim? Veya sadece şu bölümü işte e, Mart'ın yirmi beşinci günü Perşembe olduğunu ben uygulamama yazmak istiyorum. Ne yapabilirim derseniz işte bu da artık bir sonraki dersin konusu. O halde bu dersi bitirelim burada. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.